Merhaba arkadaşlar, yeni bir denemeye daha başlıyoruz. En çok istek gelen denemelerden biriydi arkadaşlar. Deneme deposu yayınlarının üçgenler konu denemelerini çözeceğiz tamamını. 25 tane deneme var. Bunun çözümleri yazsa bile anlatım başkadır, akılda kalıcı taktikler başkadır. Arkadaşlar her deneme öncesi bunu istiyorum. Onun için bir daha söyleyeceğim. Şimdi bunların kişisel gelişimini takip etmen için faydalı olmasını istiyorum. Mesela denemeye başlayacak mısın? Mesela birinci denemeyi çözeceğiz birazdan. Birinci denemeyi çözerken önce kendin çöz. Bak bunları not al. Kendin çöz. Ama nasıl çöz? Süre tutarak. Tutup da bir saate bir denemeyi çözme. Sonuçta sınavda sana süreli bir işlem yaptırıyorlar. Onu analiz yap. Mesela her denemede denemeyi kendin çöz. Zaten cevap anahtarına bakarsın. Sonra gel çözümlerini benden izle. Mesela birinci denemeyi çözdün mü? Benden dinle. Neden? Full yapsam bile dinle. Pratik yol süre kazandırıcı bir şey öğrenirsin. Sınavda anında hayatını kurtarır. Sonra gel. Deneme 1'i çözdün. Deneme 1'in çözüm videosunun altına doğrunu yanlışını her deneme yap bunu. Boşunu, netini ve süreni yaz. Ondan sonra bak bu analiz kısmına geldi. Analizde kendi kendine şunu söyleyeceksin. Bunu analiz et. Not düş. Bilgi eksiği var. Alanda ilgili bilgi eksiği mi var? Onu yaz. Ondan sonra süre sıkıntı mı var? Ya da bu biraz analitiğe de giriyor. Matematik kısmına da giriyor. İşlemlerde mi hep hata yaparım? Çünkü çok işlemle yapacaksın. Bunları dikkat. Ya da dikkat hatam var. Tamam mı? Bunları dikkat edip analiz edersen ileride faydası, denemenin sana faydası artar. Beğenirsen de seviniriz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bismillah deyip deneme 1 ile başlıyoruz. Birinci soru. Şöyle yanaşalım. Kör olmayacak kadar tabii ki. 1. Şekil 1'de yeşil ve lacivert renkli doğru parçaları ve bunlar arasındaki bazı açıların ölçüleri verilmiştir. Kırmızı renkli doğru parçası B noktası etrafında ok yönünde 20 derece döndürüldüğünde elde edilen görünüm şekil 2'de verilmiştir. Buna göre x nedir? Şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın. Buradan tuttun çubuğu. Kırmızı çubuk bu ya. 20 derece döndürmüşsün, buraya gelmiş. Bunun hatta uzun haline şöyle çizelim. Heh. Demek ki kırmızı çubuğun ilk konumu ile ikinci konumu arasındaki şu açı 20 derecedir. Güzel. O zaman burada 20 derecenin makas kuralı. Makas kuralı ne der? Birbirine bakanlar birbirine eşittir. 20 ise 20. 2 iç bir dıştan 70 20 daha. Buraya 90, 90, 30, 60. Neyi soruyor? X'i soruyor. Buradaki açı 60. Buranın tamamı x. O da 180'e tamamlayan 120 derecedir. Bir Ceyhan.
Köşeleri şöyle yapalım. Köşeleri A, B, C harfleriyle isimlendirilmiş ABC dik üçgeni şeklindeki kağıda ait bazı uzunluklar birim cinsinden şekil 1'de gösterilmiştir. Bu kağıt AD doğru parçası boyunca kesilerek şekil 2'deki gibi iki parçaya ayrılıyor. Şekil 2'de verilen üçgenlerden dik üçgenin çevresinin diğer üçgenin çevresinden 12 birim eksik olduğu görülüyor. Buna göre AD nedir? 8, 15, 17 üçgen olduğunu görüyorsun. Şimdi şöyle düşünelim. X dersem. Burası nedir? 15 eksi x. Tamam, çünkü burası 8, 15, 17'den 15 çıktığını görüyorum. Buraya da y diyeyim. Şimdi diyor ki üçgenlerden dik üçgenin çevresi bu üçgenin çevresinden 12 daha azmış. Şimdi o zaman düşünüyorum. Y, Y ayrıldı. 12'lik fark nereden çıkacak? Fark bunlar aynı zaten oluşmaz. Demek ki bu ikisinin toplamı şu ikisinin toplamından 12 eksik çıkacak. Öyle değil mi? Güzel. Bu x'ti, bu 15 eksi x'ti. Bu ikisinin toplamı 32 eksi x. Bu ikisinin toplamı 8 artı x. Bu aradaki 12 birimlik fark oradan gelir. 32 eksi x. Eksi içeri dağıt. Eksi 8 eksi x eşittir 12. 24 eksi 2x eşittir 12. 2x 12. X 6. Neyi soruyor? AD'yi soruyor. X 6 idi. Yaz 6 8 10 üçgenden o da 10 olarak bulunuyor. 2. Denizli. 3. Aşağıda ABC ikizkenar üçgeni A noktası etrafında saat yönünün tersi yönde 50 derece döndürüldüğünde AB üstü C üstü üçgeni elde ediliyor. Buna göre falan falan için. Bir tane kenar seçin. Bak. Şöyle farklı renk seçelim. Görünürlüğünü arttıralım arkadaşlar. Bir kenarı seçtim mi? Allah ne böyle. A noktası etrafında onu 50 derece döndüreceksin. Onun için ilk önce şu çıkarımı yapmam lazım ama dikkat edelim. İkiz kenar değil mi? 70 ise 70, 70 70 daha 140. Buraya kaç kalıyor? 180 için 40. Bak dikkat et şu kenara. Çünkü bir üçgeni ne kadar döndürürsen her kenarı için o kadar döndürme vardır. Bir kenar 40 dönerken 50 dönerken diğer kenar 30 dönmez. Tamam. Saatin yönünün tersinde 50 derece. Bak döndürüyorum. 40 derece buraya kadar döndü. 10 derece daha dönecek, buraya gelecek bu kenar. Aynı mantıkla şöyle düşün. Şu kenarda döndü. Şuraya falan geldi. Dandik diye çizsem. Biraz düzgün çizeyim onu. Heh. Şuraya falan geldi. Aynı üçgen sadece taşındı. Ne dedik? 50 derece dönecekti. Şunu dikkat et. Şurası 50 olacak ki bu kenarın son konumunun arasındaki fark 50 derece dönüşü tamamlasın. Aynı üçgen tepe açısı 40. Buralar 70. İkiz kenarlar yine çift çizgine gösteriliyor. B noktası B üssüne geldi. C noktası C üssüne geldi. Neyi soruyor? A, C üssü B. Şurayı çiz anlarsın. A, C üssü B dediği açı şu açı arkadaşlar. Dikkat et. 40 40 daha 80 90 oldu. Buranın tamamı 90 dereceymiş. İkizkenar açıdan 45 45. Aranan açı zaten buraydı. Bu da 45 olarak bulunur. 3 Bursa.
Çevresi 36 birim olan ABC eşkenar üçgeni şeklindeki karton şekil 1'de verilmiştir. Bu kartona ait BDE üçgeni DE doğru parçası boyunca katlandığında oluşan görünüm şekil 2'de gösterilmiştir. Buna göre B üssü ile C noktası arasındaki uzaklık. Bu kırmızı yeri soruyor. Şimdi şurayı katlamışım ben, buraya getirmişim bak. Aynı üçgeni DE boyunca katlanmıştır diyor ya. Şimdi bu bir eşkenar üçgen. 60, 60, 60. Çevresi 36 ise 3 eşit kenarı vardır. 3'e bölerim. Bir kenarı 12. Bura 12. Buranın tamamının 12 olması için buranın 4 olması lazım. Buranın da 8 olması lazım ki 12'yi tamamlasın. Aha. 60, 60 çıkmak zorunda ikizkenar çünkü 4, 4. Bu katlayıp buraya geldiyse aynı katlamadan olur buraya gelir. 4, 4. Yani şurası şu uzat ki katlamamış haline görelim. 60, 60. Buraya da 60 kalıyor. Bura 4. Burası 8. Zaten çıktı baba. Diki indir görürsün. 90, 60, 30. 90'ın karşısı 4, 30'un karşısı 2'dir. 60'ın karşısı 2 kök 3'tür. Tamamı 8'di. Buraya 6 kaldı. Pisagor yap. Aradılan uzunluğa x diyelim. X'in karesi eşittir. 2 kök 3'ün karesi 12. Artının karesi 36. X kare eşittir 48. İki tarafından kökünü al. X de burada kök işlemlerini düzgün yaptığın zaman 4 kök 3 olarak bulunur arkadaşlar. Adana. Şöyle yapalım. D1 D2'ye paralel. Hemen gösterelim. En üstteki doğru parçasıyla alttaki paralel. Uzatalım hatta hiç fark etmez. Bir kuraldı. Biz bunu söylemiştik. Testere, testere ağzı falan falan. Bir ton kural söyleniyor bununla ilgili. Bunu böyle bir dandik çizmek niye anlamıyorum. İki tane doğru. İlk şartımız ama bunlar birbirine paralel olacak. Bak paralel mecbur. Bunun üstünde isterse 50 tane zikzak olsun. Sen kural olarak diyeceksin ki şu sola bakan açıların toplamı sağa bakan açıların toplamına eşittir. Yan yatırılmış halinde düşünürsen yukarı bakanların toplamı aşağı bakanların toplamına eşittir. Şimdi buraya bakıyorum. ABC açısını M diyeyim ben. ABC açısı. Açıları dikkatli oku. Buraya M diyeyim. BCD açısı onun 20 fazlasıymış. BCD neresi? Burası. M artı 20. Şimdi dikkat et. Bura x ise şu karaladığım eğer onu 180'e tamamlar. 180 eksi x'tir. Sağa bakanların toplamı M artı 60. Sola bakanların toplamı. Bununla bunun topladım mı da düzgün yap. 180 ile 20'yi topladım 200. M var. Eksi x var. M'ler gider. 60 eşittir. 600 nereden çıktı? 60 eşittir. 200 eksi x'ten x 140 derece olarak kural gereği bulunur. 5 Edirne.
6. Muhteşem üçlüyü bil. Bir dik üçgen. Bakın herhangi bir üçgende burayı ortadan bölen bir nokta vardır. Hani şöyle düşün. Orta nokta. Ama bu dikin karşısındaki ise şu uzunluğu çekerim muhteşem üçlüden üçü de eşit gelir. Bunu gördüm. Neden? 90. Karşı ikiye bölmüş. O zaman üçü birbirine eşit. Şöyle şekil olarak gösterdim. Kırmızı kırmızıya eşit. Bu kırmızı da onlara eşit. Bunu da çift çizgi bazında gösterebiliyorum. İkizkenar çıktı. 65 ise burada 65. Tamamı 90'lı buraya ne kaldı? 25. Bak ikizkenar tek çizgi 25'i görürse diğer tek çizgide 25'i görür. Şu içini boyayacağım üçgende iki iç açının toplamı bir dış açı eşittir. Kural nasıl gelir? Şöyle uzansın. İki tane iç açının toplamı üçüncü iç açının 180'e tamamlayan kısmına eşittir. 2 iç 25 25 dış açı olan x'e eşittir. O da 50 derece olarak bulunur. 6 Bursa. Tamam, buna diyor ki verilen bilgiler E ve F noktaları sırasıyla diyor. Yani E, A, B, D'nin, F de B, C, D'nin ağırlık merkeziymiş. Ağırlık merkezi ne demek? Üçgende kenar ortayların kesiştiği yerdir. Burayı ikiye bölen doğru. Burayı ikiye bölen doğru. Zaten ikisi bir yerde kesiştikten sonra üçüncüsü diğer yerden kesin geçmek zorunda. Bunların kesiştiği yerdir. Ağırlık merkezi hatırlatmasını da yapalım. Köşeye ne kadar giderse, kenara ne kadar giderse pardon, köşeye onun iki katı gider. Kenara M mi gitti köşeye 2M. Kenara N mi gitti köşeye 2N gider. Şimdi hangi üçgenin? ABE üçgeninin, ABD üçgeninin ağırlık merkezi. Köşeye ne gidiyor? Kenara gittiğinin iki katı. Kenara M dersem köşeye 2M olacak. Güzel. Bu da buranın ağırlık merkezi. Kenara N giderse köşeye 2N gider. Şimdi uzunluklarla işimiz var artık bizim. Sen buraya kaldıralım. İşlem için açalım bunu. AF 14. AF neresi? Burası. Bak 3M bir de N. 3M artı şöyle yapalım. Neyi soruyor bize arkadaşlar? EF'yi soruyor. Onu unutmayalım. Şurayı da işlemden alalım. 3M artı N. AF uzunluğu 14'müş. CE. C'den E'ye kadar olan uzunluk. 3N artı M. 18'miş. Taraf tarafa topla. 3M 1M daha 4M. 4N topla 32. 4N sadeleştir. M artı N 8 çıktı. Şimdi EF'yi soruyordu. Bak 1M ile 1N'nin toplamı. Onu da bulduk baba. 8 olarak bulunur. 8 Ceyhan.
Soru atlamadık inşallah arkadaşlar. Soru atlamışız arkadaşlar. Devam. 7. soru yine devam. <laughs> Özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Soru atlamışız. Güzel. E, B, E, F, A, B'ye paralel. Tamam. Bu bilgiyi şöyle yapalım. İlk bilgi şu olsun. Bir dik üçgende bak dikkat et. 90'ın karşısı hangi kenar açının karşısındakinin yarısı 2 katıdır? Bak 90'ın karşısı 4 ise neyin karşısı 2'dir? 30'un karşısı. Tamamı 90'da buraya 60 kalıyor. Şu kuralı hatırlatalım. İki paralel doğruyu şöyle bir kesen olsun. Yöndeş açılar eşittir. Bu yukarı bakıyor. Bu da aynı o zaman. Paralel. Şöyle düşün. Yukarı bakıyor 60. Burada 60 olacak. Buraya da 30'u getirir. Şimdi yine şu kuralı hatırlatalım. 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı yani şu uzunluk ne olacak? 2 kök 3. Uzunluk da zaten iki parçaya ayrılmış. Kök 3'e kök 3. Güzel. Başka nereye istiyor benden? BF'yi. Başka ne yapalım? 90. Şura 60'tı. Buraya 30 kalıyor. 30'un karşısı 2 kök 3 ise 60'ın karşısı onun kök 3 katıdır. Yani 6'dır. 30'un karşısı kök 3 ise 60'ın karşısı 3'tür. Tamamı 6 idi. BF istenilen kısımda da 3 kalır arkadaşlar. Sonra atlama için özür diliyorum. 7 Edirne. 8'i çözmüştük. 9'a gelelim. AB DC'ye paralel. Bu buna paralel. AB 3DC diyor. Yani DC'ye K dersek AB 3K. EH 12 ise C noktasının AB doğru parçasının uzaklığı. Uzaklık dikey şekilde ifade edilir. O zaman şurası zaten dikeydi AB. Uzatalım. Arkadaşlar benzerlik oranı ile alakalı bu. Şimdi şöyle bir şey düşün. Benzerlik oranını buluyorsun açılarla ama bu yüksekliklerin oranına da eşittir. Mesela şuraya H diyelim. Küçük üçgende şu açıyı sallıyorum alfa diye. Burada alfa var. Küçük üçgende alfa K'ya bakar. Büyük üçgende K, alfa 3K'ya bakar. Benzerlik oranı. Küçük üçgenin yüksekliği H, büyük üçgenin yüksekliği 12. Benzerlik oranı yüksekliklerde de geçerlidir. İçler dışlardan 3H eşittir 12, H eşittir 4. Şu uzunluk 4. C'nin AB'ye olan uzaklığı dikey şekildedir ve burayla aynıdır. 4 artı 2'den 16 bulunur. 9 Bursa. Şöyle uzaklaşalım. İyice. Köşelere ABC harfleri yine isimlendirilmiş üçgen biçimindeki bir ABC kartonu şekil 1'deki gibi gösterilmiştir. Bu üçgen iç açıortaylarının kesim noktası olan K noktası boyunca kesilerek 3 parçaya ayrılıyor. Bu durum şekil 2'de gösterilmiştir. HK3 olmak üzere şekil 2'deki tüm parçaların çevreleri toplamı ABC üçgeninin çevresinden ne kadar fazla? Şimdi üçgenin iç açıortaylarının kesim noktası ne demektir?
Zaten şey isminden belli de hatırlatalım. Bir üçgen var. Bu açıyı tam ikiye bölen bir doğru var. Burayı da bölen bir doğru var. Zaten iki tanesi bir yerde kesişti mi? Aynı yerden üçüncü iç açıortay da geçer. İç açıortayların kesim noktası iç teğet çemberinde merkezidir. Teğeti resmen öldürdük. Buranın da merkezidir diyebiliriz. <coughs> Güzel. İç açıortayların kesişim noktası mıymış K? Böyle yapalım. Bir kural daha hatırlatalım hemen. Şurayı kapatalım. Açıortay kavramından başlayalım. Bir açıyı ortadan ikiye bölen doğruya açıortay denir. Bu açıyı böldü. Kuraldır. Bu açıortayın kollarıdır. Bu açıortay doğrusudur. Açıortay doğrusu üzerindeki herhangi bir noktadan kollara dik indirdim mi? Bu diklerin uzunları eşittir. Dike gelene kadar olan kısımlar da birbirine eşittir arkadaşlar. Dikdörtgen oluştu deme sakın ama. Şimdi burası iç açıortayların kesişim noktası. Burayı böldü. Burayı böyle böyle böldü. Burayı da böyle böyle. Şuradan başlayalım kural işletmeye. Burası açıydı. Açı ortadan böldü. Buraya dik indirdi. Buraya da dik indirdi. Birbirine eşit. Böyle. Şöyle yapalım daha net görürsün arkadaşlar. Tamam. Güzel. Açı ortay. Kola dik indirdim. Kola dik indirdim, birbirine eşit. Aha. Burası 3 ise burada 3. Bu da buna eşitti. 3 çıkıyor. Açı ortay. Kola dik indirdim. Kola dik indirdim. Birbirine eşit. Bunu da öyle sağlamış olduk. Şimdi güzel. Zaten kollara gelene kadar kısımlar da birbirine eşitti. A, A. Bura B ise B. Yani katlama yapılır bir nevi. C ise C. Bunun çevresi bunun çevresinden ne kadar fazla onu soruyor. Şimdi çevre incelerken ben şuna dikkat edersem zaten sorunum çözülür. Çevre incelersem bu burada da var, bir fark oluşturmuyor. Bu burada da fark var, bir fark oluşturmuyor. Bu ikisi de var yine. Fark değil ki, aynı çevre var yine. Bununla bu burada da var. Çevrelerde hiçbir fark var mı şimdiye kadar? Yok. Sol taraftakinin çevresi bitti. Fark şimdi başlıyor. Bak şu ikisi, şu ikisi, şu ikisi. Bir tanesi 3'tü. 3, 3 de 6. 6, 6, 3 kere 6'dan 18 fazla olduğunu görebilmeliyiz. 11 Denizli. Benzerliği öğreniyoruz. Şekil 2'de, şekil 1'de ucuca eklenen çubuklar ile oluşturulan üçgende 12 birim ve 20 birim uzunluğundaki çubuklar birbirine paraleldir. Sadece kırmızı çubuğun konumu değiştirilerek şekil 2'deki görüntü elde edilmiştir. Paralel. Şöyle şöyle. Buraya M diyelim. Ne diyelim? Kuralı bile hatırlattık. Geometri soru bankası çözümü de yapıyoruz. Onu hatırlatalım ki bir şey uyum haline gitsin, orada konuları dinleyebilirsin. Hareketimiz bile vardı. Bunun bunu oranı, bunun bunu oranı diye bunu sembolize etmiştik. Yapalım. M'nin 12 oranı. Hadi öyle gösterelim. M'nin 12 oranı. M artı N'nin 20 oranına eşittir.
İçler dışlardan 20m eşittir 12m artı 12n. 8m eşittir 12n. İki tarafı da 4'e böl. 2m eşittir 3n. <coughs> M yerine 3K yerine N yerine 2K verebiliyoruz. 3K 2K. Güzel. Aynı oran, kırmızının konumu değiştirilmiş. Bakın şu kırmızı hiç oynatılmadan böyle getirilmiş. Yani oranı değişmez kenarların. Yine burası 3K'ya 2K var. Tamam. 3 birimi dışarıda kaldıysa burada 9 birim. Çünkü tamamı 12 birimdi. Tamamı 20 idi. Dışarıda x kaldıysa şu uzunluk nedir arkadaşlar? 20 eksi x'tir. Benzerliği yine uygulayacaksın. Ekstra bir şey yapmana gerek yok. Ne diyoruz? 3K'nın 9'u oranı eşittir 5K'nın 20 eksi x oranı. Öyle değil mi? Güzel. Yani 20 eksi x dediğim de burada y'dir, onu söyleyelim. Çapraz hariç her türlü sadeleşme yapılır. Bu bunu götürür. İçler dışlardan 60 eksi 3x eşittir 45. 3x eşittir 15. X buradan 5 çıkar. X'i 5 buldum. 5 yazarsam 20 eksi 15'ten 20 eksi 5'ten y'de ne çıkar? 15. Y'de 15. Aralardaki farkı da soruyor. 10 olarak bulunur. 12 Ceyhan. Nur. Şöyle yapalım. Yukarıda enleri aynı olan ve boyları birim türünden verilen dikdörtgen şeklindeki tahtaları köşeleri çakışacak şekilde düz bir zemin üzerine birleştirerek aşağıdaki üçgeni elde ediyor. Buna göre A ve B parçaları noktalarını birleştiren doğru parçasının uzunluğu. Bir defa senin en başta şunu yapman lazım. Sarının boyu 4'müş ya. Her sarı gördüğün yere 4'ü yaz. Mavi 3'müş. 3, 3, 3. Kırmızı da 1'miş. 1, 1. Şimdi bu kenara dikkat et. 3, 1 daha 4, 4 daha 8, 1 daha 9, 3 daha 12. Burada 4, 4, 4, 12. Burada kırmızıya 1 yazmayı unuttuk. 4, 4, 4, 12. Eşkenar çıktı. Aha 60, 60, 60. Şimdi dikkat et. Şu kenar 4, 4'ten 8. 3 artı 1'den 4 sana bir şey çağrıştırmıyor mu? Dik indirmen gerekmiyor illa öğrenmek için. Bak. Bunun karşısı 8, bunun karşısı, bunun yarısı. Burada da 60 var. Zaten bundan sonra bir şey çağrıştırmalı. 8, 90'ın karşısında olmalı. 90, 60, 30. 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı istenen uzunlukta 4 kök 3 olarak bulunur. Yani diyoruz 13 Ceyhan.
14. Şöyle yakınlaşalım biraz. Şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'te ABC üçgeninin, yani aynı üçgenin farklı kenarlarına ait yükseklikler aynı cetvel kullanılarak ölçülmüştür. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi bir üçgenin alanını düşünün. Tamam mı? Alanı 10 olsun, sallıyorum. Birinci yani bir üçgenin alanı üç kenardan da bulunabilir. Bu kenar çarpı buna inen yükseklik bölü 2, bu kenar çarpı buna inen yükseklik bölü 2. Aynısını burada da yapabilirsin. Yani şöyle düşün. Bir kenarı 5 ise yüksekliği h diyelim ona 2. Bu kenarı tabanı 1 ise ona ait yükseklik 1 olmalı. Tamam mı? Bu kenarı taban 2 ise yükseklik 5 olmalı. Dikkat et. Taban büyürse yükseklik küçülüyor. Bak taban küçüldü, yükseklik büyüdü. Taban ne kadar küçükse, yani yükseklik ne kadar büyükse taban o kadar küçük olur. Bu yorumu yapabiliriz. Bunun 7'den 3'ü çıkar. 4 yüksekliği. 11'den 2'yi çıkar. 9. 10'dan 4'ü çıkar 6. O zaman bir yükseklik ne kadar büyükse o indiği kenar daha küçük oluyor. Hangisi en büyük? 9. O zaman onun indiği kenar nedir? AB en küçük. Sonra 6 en büyük yükseklik. O zaman ondan sonra küçük kenarda AC. Sonra da BC. Sıralamaya dikkat et. Eleyerek git. Mesela en küçüğü AB olacak. AB, AB, AC, AC, BC gitti. İkinci AC olacak. BC değil. Sonunda sağlamasını da böyle yap. Doğru yapıp yanlış işaretlemeyiz. 14 Adana diyoruz. İlk denememizi bitiriyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.